Kendinizi biraz tanıtır mısınız?
İsim Ahmet Gazi Kaya. Ee, aslen Sivaslıyım. Sivaslılara bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Evliyim, bir çocuk babasıyım, bir kızım var. Ee, ondan sonra Allah bağışlarsa. Ee, yaklaşık on senedir e, mülki idare amiri olarak görev yapıyorum. Bu benim altıncı görev yerim. İlçemize de, Emet ilçesine de bundan yaklaşık altı ay önce e, atamam yapıldı ve geldim. E, onun dışında eşim Gökçen Kaya, o da gelir uzmanı, o da Emet Vergi Dairesi'nde çalışıyor. O şekilde kısaca bilgi vermiş olayım size.
Sigara kullanıyor musunuz?
Sigara ne yazık ki kullanıyorum.
Peki bırakmayı hiç düşündünüz mü?
Bırakmayı düşündüm birkaç defa, denedim. Özellikle kızımın bu dönemde çok büyük ısrarı ve baskısını da görüyorum açıkçası. Sigara paketlerini falan toplayıp götürüp çöpe atıyor. Ondan sonra bir de bu reklamlar var. Yeni Sağlık Bakanlığı'nın çıkarttığı. En son nargile ile ilgili çıkarttı. Onlar da izlediği için, izlediği zaman onda bir algıda bir seçicilik oluyor demek ki. Ondan sonra dolayısıyla gelip hem bana baba işte aç e, ciğerlerine bakacağım, boğazına bakacağım, reklamlardaki gibi mi diyor. Ondan sonra da biraz daha tam bu ara altı yaşına falan girmek üzere iyice e, beyinsel gelişiminde biraz daha böyle e, tamamlandığı için e, sigaralarımı artık bu ara alıp evde götürüp çöpe falan atıyor. Sözde vermek mi istiyor bırakmam için. Bu ara düşünüyoruz, muhtemelen ileriki <laughs> dönemlerde bırakacağız gibi gözüküyor sigarayı ama şu anda net değil henüz benim açımdan ama bırakacağım inşallah. Evet.
Sizce sigara kullanımındaki en önemli etken nedir?
Yani ben şöyle söyleyeyim, sigaranın başlamanın birçok sebebi var. Yani biz tabii mülki idare amiri olarak da bakıyoruz, diğer uyuşturucu, diğer zararlı maddelere de bakıyoruz hani ondan sonra. İnsan hani hangi çağdaki insanlar, hangi yaştaki insanlar kullanıyor, nasıl yayılıyor, özellikle genç yaşta kullanım oranları çok fazla arttı ülkemizde. Ancak sigara ile ilgili tabii birçok toplum büyük bir kesimi yani sigara ne yazık ki kullanıyor. Ama son dönemlerde de çok ciddi bir oran da var. Aga yüz yetmiş bir diye yanlış hatırlamıyorsam. Ondan dolayı da hani çok ciddi bir Sağlık Bakanlığı uyguladığı politikalar sonucunda da çok ciddi bir azalma da var sigara kullanım oranında. Ancak başlayanların büyük bir kısmı genelde küçük yaşta başlıyor. Arkadaşlarına özenmeden kaynaklı veya işte kendi yaşından daha büyük kendini göstermek için başlayanlar çok fazla. Onun dışında bir de stresten dolayı insanlar çok fazla hani sigara içiyor. Devam edenlerin de, yani daha doğrusu belli bir yaşın üstündeki insanların da sigarayı bırakmamasındaki en büyük sebep e, stresten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Veriler de onu gösteriyor.
Gençler arasında artan sigara kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani son dönemlerde çok ciddi kanunlar çıktı. Mesela ben geçen hafta e, sigara değil ama yine bir e, alkollü mesela bir içki satılmasından dolayı bir genç e, çocuğa, yani yaşı küçük bir çocuğa çok ciddi ceza da uyguladık mesela bir, bir birisine, e, bir satıcıya. E, bunun yani şu yüzden söylüyorum, e, kanunlar da çok aslında bu konuda e, katı. Yani mesela sigara, genç yaşta birine sigara satmak veya uyuşturucu, işte alkol vesaire satmak çok ciddi yaptırımlara bağlanmış durumda. Ancak e, sorunuzu tekrar alabilir miyim?
Gençler arasında hangisini?
Hı. En son ne sordunuz anlamadım.
Gençler arasında artan sigara kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte bunun sebebi yani şu, e, kanunlar bunu engellemeye çalışıyor. Özellikle küçük yaşlarda çok düştü hani sigara kullanımı. Ben de görüyorum dışarı çıktığımda filan okulların önünde de görüyorum. Ama bunun bence en büyük sebebi işte özentiden kaynaklı. Ee, ondan sonra bir de teknolojik işte şeyler çok gelişti, araçlar işte internet olsun işte ne bileyim e, çok farklı şeyler eve girdi. Yani biraz bu e, özellikle televizyon işte e, televizyonlardaki yanlış e, yönlendirmelerin de çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden gençler bunları izlediklerinde kendilerine bir model oluşturuyorlar. O modelde de eğer kişi sigara kullanıyorsa o modeli kendisine örnek alıp işte sigara içmeye başlıyor. Halbuki onun zararlarını işte efendime söyleyeyim bunun getirebileceği olumsuzluklardan fark, farkına varmıyor. Bence en büyük sebep bu.
Bu konuda ne gibi önlemler alabiliriz peki?
Bu konuda ne gibi önlemler olabilir? Bir kere canlı canlı hani bundan sıkıntı yaşayanların e, ziyaret edilmesi gerekli bence. Bundan, bunlarla iletişim haline girmesi lazım. Bizzat televizyon aracılığıyla veya görsel yazılı basından değil de ben onun daha etkili olacağını düşünüyorum. Yani ben mesela sigarayı çok ciddi ciddi bırakan insanların genelde bir hastaneye uğradıklarında, hastaneye gittiklerinde herhangi bir yakınıyla ilgili veya kendiyle ilgili orada sigaradan dolayı sıkıntı çekip orada e, o çektiği sıkıntıdan dolayı hastanede bekleyen, duran veya yatan birisiyle e, görüştükten sonra ben sigarayı bıraktım diyen insanı çok duydum. O yüzden yani tabii ki televizyonlar da bunlar için önemli. İşte demin bahsettiğim birçok haber var, e, birçok reklam var bununla ilgili, sigarayı bırakmayla ilgili. Tabii bunlar da çok ciddi e, bir şey, e, gerekçe sigarayı bırakmak için iyi bir neden. Ama bence birebir canlı temas çok ciddi e, sonuçlar doğurur diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim.
Hakan Bey, sözünüzü kesiyorum ama biz de Haziran ayı içinde bir göğüs hastalıkları hastanesine ziyarete gideceğiz.
Hı hı.
Ya İstanbul ya Bursa.
Aha. Ne güzel.
Ee, orada hastalarla birebir röportaj yapacağız ve bu yaptığımız röportajları, kamera görüntülerini e, halkımızla, Emet halkıyla paylaşacağız.
Hı hı. Hı hı. Aha. Tamam, çok güzel.
Etkili olacağını düşünüyoruz.
Çok güzel.
Öyle diye.
E, bu, e, Haziran ayında mı gideceksiniz?
Haziran ayı içinde.
Çok güzel. Bence bu e, çok etkili bir şey olur diye düşünüyorum yani.
Evet. Umarım. İnşallah.
Ee, peki projemizi nasıl buldunuz?
Ben çok e, projenizi ilk duyduğumda e, beğendim. Sigara kullanan biri olmama rağmen çok beğendim. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra e, bunu, bu konuda e, sigara kullanımının küçük yaşlarda başlamasını eleştiriyoruz. Hep bundan yakınıyoruz. Sizin gibi duyarlı gençlerin e, sayısı ne kadar çok artarsa e, bu sefer e, yapmış olduğunuz bu toplumsal e, duyarlılık sonucu yapmış olduğunuz bu faaliyetin e, etrafa e, şeyi de o kadar e, yayılır. Olumlu sonuçları o kadar yayılır. Bu sefer sizler model olursunuz. O yüzden kötü modellerin yerine sizlerin model olarak geçmesi de önemli. Çünkü ne diyoruz? Hep işte sigara küçük yaşlarda başladı. İşte kullanımı artmaya küçük yaşlara kadar indi. O yüzden işte bunun en büyük sebebi de işte özenti vesaire diyoruz. O yüzden şimdi sizlere bu konuda bir özenme veya model olarak siz ön plana çıkarsınız. O yüzden önemsiyorum. Güzel. Tebrik ederim. Aferin. Hı hı.
Kapalı alanlarda sigara içme yasağını nasıl buluyorsunuz?
Yani dedim ya, yani bundan yaklaşık ya son dört beş senedir ülkemizde çok ciddi e, bu konularda şey var. E, kanunlar çıktı. Yani mesela e, bu kapalı alanlarda sigara içmek, içme yasağından tutun da e, özellikle e, küçük yaşta çocuklara satılmamasına kadar veya bu e, içki ve alkol satışının işte e, sigara satışının vesaire belli bir saatte sınırlandırılmasına kadar çok ciddi yasaklar var. Mesela son dönemde sigara ile ilgili getirilen bir yasaklamadan bir tanesi de mesela trafikte araç e, şoförü sigara eğer kullanırken araç e, aracını sürerse e, onu da mesela maddi bir yaptırıma bağlandı. Yani dolayısıyla hani sigarayı e, hem her alanda e, dikkati dağıtacak, insan hayatıyla olumsuz, e, insan hayatına tehlike oluşturabilecek her olumsuz sonuçlanabilecek her konuda yasaklamalar getiriliyor. Şimdi ben düşünüyorum, sigara dedim ya hani kullan, kullanıyorum. E, bazen arkadaşlarımla da konuşuyorum. Otobüste bir yerden bir yere giderken veya trenle bir yerden bir yere giderken de konuşuyorum. E, düşünsenize, yani otobüste gidiyorsunuz. Önünüzdeki mesela yakıyor bir tane sigara. E, İçiyor. İşte yanınızdaki bir tane yakıyor içiyor, arkanızdaki bir tane yakıyor içiyor, siz içmiyorsunuz. Ne kadar rahatsız olur insan. Yani ben hani sigara kullansam bile kapalı bir kapalı alanlarda evimde mesela ben hani evimde dahi hiç sigara içmem yani. Çıkar dışarıda içerim. O yüzden onu çok önemsiyorum. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Ee, yani yurt dışında şu anda bizim mevzuatımız hemen hemen yurt dışıyla paralel oranda. Yani hatta bazı noktalarda onlardan öndeyiz bile sigara yasağı ile ilgili. E, ve vatandaş da buna uyuyor yani. Hani ben ilk çıktığımda bu kanunlar demiştim ki ya bunu biz nasıl uygulayacağız köylerde, işte ilçelerde. Yani küçük köyde işte adam kahve var, kahvenin dışında bir yere gitmiyor, orada sigara içiyor. Biz nasıl sen burada sigara içme diyeceğiz filan diyordum. Ya da görürsek nasıl ceza yazacağız? E, yazmasak bir türlü, yazsak bir türlü filan diye çok düşünüyorum ama vatandaş buna çok güzel uydu. Şu anda ben gittiğim zaman filan hani görüyorum. Yani köylerde, kahvelerde filan sigara içilmiyor. İşte ilçe merkezinde kahvelerde filan sigara içilmiyor. Siz de görüyorsunuzdur. Bir, bir düşünün şöyle bir iki üç sene önce ben mutlaka babalarınız da kahveye gelip gidiyordur. E geldiği zaman babalarınızın üstü belki değil mi sigara kokuyor olabilir. Çünkü hani çok sindiği için. Ama şu anda bir düşünün. Genelde e, yani insanlar buna uydu. Özellikle kahvelerde uydu. Yani kahvelerde bile uydu insanlar buna. O yüzden yani bu konuda ciddi bir şey var. E, memnuniyet var. Yani sigara kullananlar da kapalı alanlarda sigara içilmesine e, içilme, içilmemesi taraftarı. Öyle söyleyeyim. E,
E, sigara paketleri üzerine yazılar yazılıyor.
evet.
E, o yazılar sizce insanlar üzerinde ne gibi etkiler veriyordur?
Vallahi çok ciddi olumlu etkiler verdiğini düşünüyorum. Ama e, demin bir örnek verecektim. Bu sorunuza da bir örnek vereyim. Böylece e, biraz da şey yapalım. E, örneklerle gidelim. Yurt dışındayken, İngiltere'deyken işte okulun önünde sigara içiyordum. Okulun önünde dışarıda. E, yanımdan bir tane İngiliz yani geçti. Okulda öğretmen görevli. Dedi ki niye sen niçin dedi burada sigara içiyorsun? Dedim ki burası dışarısı ama dedim. Olsun dedi. Demin dedi içtiğin e, sigaranın e, dumanını ben soludum dedi. Kanser olursam seni dava ederim dedi. Gitti ondan sonra. Böyle ciddi ciddi söyledi. Ondan sonra dedim ki hani biz demek ki dedim hani sadece e, yani içeride değil hani belki dışarıda da birçok alanda da sigara içilmesini yasaklamamız lazım diye düşündüm. Çünkü niye? Hani sen orada sigara içiyorsun ama belki oradaki hani her ne kadar açık alan da olsa etrafındaki insanlar bundan rahatsız olabiliyor. Bunu ben sigara içen biri olarak söylüyorum. Bundan çok memnunum yani bu uygulamadan. Bu bir örnek olsun. Ee, diğeri de ne sormuştu ablacığım?
Sigara paketi.
Ha, sigara paketi yani o tabii ki görsel bir şey. Yani sonuçta insan her eline aldığında e, sigara paketini görüyor yani onun üzerindeki e, vereceği zararlı şeyleri, olumsuz şeyleri e, görüyor insan.
E, o yüzden onu önemsiyorum yani. O çok önemli bir şey. Hatta bir, belli bir sürede yazılıp yazılmaması konusunda bir böyle firmalarla şey oldu ama en sonunda bu yazıldı. E, hatta oranları da daha sonra daha da büyütülecek, onların üzerindeki paketlerin üzerindeki görsellik daha da büyütülecek diye biliyorum. E, önemli ama görmek isteyen görüyor. Görmek hani istemeyen de şöyle bir örnek vereyim. Benim bir tane belediye başkanım vardı çalıştığım bir yerde. Çok sigara içiyordu yani. Hani ben öyle çok sigara içmiyorum. Yani hani e, öyle günde bir paket iki paket sigara içenler var. Ben öyle çok fazla içmiyorum. Günde beş altı tane ya içerim ya içmem. Ama çok içenler var. Onlar mesela her eline aldığında gördüğü için e, ailesinin fotoğrafını e, bastırıp çoğalttırıp üzerine yapıştırıyordu şeylerin, paketlerin. Dedim ki ne yapıyorsun? Vallahi dedi kaymakam bey, gördüğüm zaman moralim bozuluyor, içemiyorum diyordu. Zaten dedim amaç o. Olsun, ben işte bunu bu şekilde tüketmek istiyorum falan diyordu. O yüzden yani demek ki onda bir ne kadar etkili bir sonuç doğuruyor ki onu görmemek için e, tabii normalde yapması gereken şey bırakması. O farklı bir savunma mekanizması güderek e, ailesinin resmini yapıştırıyor yani üzerine. O yüzden demek ki çok etkili. Çünkü o çok sigarayı seven birisiydi. Öyle söyleyeyim. O yüzden çok etkili yani onlar e, çok önemsiyoruz yani hani öyle söyleyeyim.
Biraz önce değindiniz ama tekrar soralım. E, ailenizin yanında sigara kullanıyor musunuz?
Ben ailemin yanında sigara kullanmıyorum. Bu şeyi de e, röportajı da annem izlerse bana çok kızar. <laughs> Ben sigarayı çok geç başladım. Yani hani bu ortaokulda, lisede başlayan insanlar var. Ben üniversite son sınıftayken sigara içmeye başlamıştım. Öyle kendi kendime ondan sonra. Benim iradem kuvvetlidir yani kimse bana sigara içemez, al şu sigara iç falan diye. Öyle bir gün bir şey oldu, canım sıkılmıştı. Bir tane gittim bir sigara aldım, öyle kendi kendime içmeye başladım. Bunu örnek verince de herkes tabii biraz şey yapıyor. Yani işte genelde arkadaşlarına özenmekten veya işte e, kendi büyük, yani olduğundan büyük göstermek için insanlar sigara içmeye başladığı için ben öyle üniversite son sınıfta içmeye başlamıştım. Tabii ne zaman başlarsam başla kötü sonuçlar yani. Kendi irademle de başlasam kötü. Annem babam hiç sevmez yani sigarayı, yani nefret ederler. Babam da benim otuz beş kırk sene falan sigara içti. Sonra bıraktı yani sigarayı bıraktı. Çok uzun süre sonra bıraktı. Ondan sonra abim de öyle içiyordu, sonra bıraktı sigarayı. Ondan sonra annem hala benim sigara içtiğimi belki bilmiyordur bile yani. Çünkü beni çok şey görmediği için sürekli hani ama ara sıra kokuyorum işte üzerinden kokuyor yani eve gidince falan, buraya geldiklerinde veya ev, yanıma geldiklerinde çok sigara kokuyor diyor. Eskiden arkadaşım atardı. O Tahsin diye bir arkadaşım var benim, çok çocukluk arkadaşım. O Tahsin içiyor değil mi derdi, üzerine siliyor falan. Bir şey diyemezdim ben de çok kızmasın diye. E şimdi de işte yanımda bir sürü hani insan olduğu için dışarıda dışarıda falan onlar içiyordur diye düşünüyordur falan yani öyle söyleyeyim ama hani görseydim de çok üzülür yani öyle söyleyeyim. O yüzden ben annem babamın yanında hiç sigara içmedim. Görmediler de öyle söyleyeyim yani size.
Teşekkür ederim.
Sormadılar da ama sigara içiyor musun diye. Kötü bir cevap <laughs> almamak için de sormadılar yani. Sorsalar söylerim tabii yani. Anlatacak halim yok onlara. Öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.